Cengiz Han karakterinin şeyi çok komik oluyor. Yani hani onu bir tık da böyle kafası güzel yaptığın zaman, ama o kafası güzellik şey değil hani alkol güzelliği değil. Yani hani bir çıtır böyle kafasını böyle nasıl kanka? Aa kankası güzel kanka. Şampik. O işte söylemler. Çünkü o söylemler o kafayla gelen şeyler. Anladın mı? Yavaşlıyorsun, cıvıyorsun, gülüşler değişiyor. <laughs> Kanka çok saçma kanka. <laughs> Kanka bir müziği değiştirsek mi? Böyle olduğu için Cengiz Han'ın böyle olması çok daha komik oluyor. Çünkü niye? İnanılmaz gaddar, inanılmaz yetenekli bir komutan ama öyle olunca çok komik oluyor. Yani. İşte Cengiz Han'ı Bozkır'da <laughs> Börte'nin peşinde. Bozkır'ım gitme. Ya kankam ben demedim ya. Şampik demiş. <laughs> Komik oluyor ya. Bir de Moğolların hani gerçekten o dönemki ilkelliği de komik. İşte anlatıyorum. Şimdi film, sadece filmden yola çıkalım. Böyle akademik bir bilgi zaten çok sunamayız. Zaten Moğollar hakkında ne kadar kaynak vardır bilmiyorum. Şimdi durup da burada şimdi Murat Bardakçılık yani İlber Ortaylık da yapmayalım. Filmden yola çıkalım. Ne oluyor filmde? Cengiz Han çok sever. 9 yaşında eş seçiyorlardı galiba. 9 ya da 10 yaşında. Cengiz Han aşık olur 10 yaşında. O ayrı bir meziyet. <laughs> Hiç şey yok yani. 10 yaşında kız alıp veriyorlar. Aslında normalde kızı babaları falan seçiyor ama Cengiz Han'ın babası modern Moğol. Anladın mı? Yani modern Tengrici o. Geçelim hocam, ben çocuğum seçsin. Hani <laughs> şey mi? Sevdin mi? Ayaklarına bak. Ayağına bakın. Mesela ayak fetişizmi. Eski Türklerde ya da Orta Asya'da 36,5 diyorsunuz ya siz. Vallahi evde kalır 36,5 söyleyeyim. 40 41 meşrebine göre 43 45. Tabii oğlum 36,5 ne? Onlar şeyi seviyor. Büyük ayak erkeği daha iyi doyurur. Aslında bunun şey mantığı da var işte bir tane evlilik programında ayağı büyük olanın da şey de çok büyük. Öyle derler. Erkek için de denir bu laf. Ama hani onların mantığı öyle. Yani ayağı ne kadar büyük olursa bir kadının erkeği daha iyi tatmin eder. Hangi konuda? Matematik konusunda. Çok iyi matematik bilir, problem çözer. Ama ne salak ne konuda olacak? Tabii ki de. <laughs> Yatak abi, mevzu ne? Daha çok doğurur falan. Daha zevk verir falan herhalde. Böyle salak salak düşündüler işte.
O yüzden hani 36,5 evde kalırsınız ha. Yani o kızlar moderniteye vallahi şükredin. Yaşadığınız çağa 36,5'muş 35'miş. Sıçtın. Vallahi şamana verirler.
Nasip de varsa.
Benim bakirem diye seni alır şey yapar. Figür yapar. Arada dans ettirir falan. <laughs> Başka da bir boka yaramazsın yani. Neyse hocam. Börte'ye tutuluyor Cengiz abi. Ondan sonra gidiyor. Merkitler karısını kaçırıyor. Sonra en yakın arkadaşına gidiyor. Diyor ki ya Camoka, benim karımı kaçırdılar. Ben karımı da seviyorum. Delikanlı gibi söylüyor. Ben seviyorum. Ben bu kadından başka da bir şey istemiyorum yani. Birisini düşünmüyorum. Bana yardım et, karımı geri alalım. Bak. İşte Cengiz Han'ın neden bu kadar büyük bir imparator olduğunun sebebi adamın kafa modern çalışıyor. Anladın mı? Onu bir kadın olarak görüyor ama genel Moğollar o dönemde kadını fabrika olarak kullanıyor yani. Ben basayım çocuk çıksın önden. Yani bu mantık bu. Camoka da geleneksel Moğol. Henüz insan değil. <laughs> Diyor ki ya ben sana iki at vereyim, siktir et. <laughs> Adamın kafa böyle çalışıyor. Karnım kaçırdılar. Ha iyi. Gel bir şeyler yiyelim. <laughs> Adam böyle amına koyayım siktir dedi. Ya Cengiz Han o yüzden komik. Şamanlar zaten o uçmuş. Kafayı çekip çekip bütün dünyayı ele geçireceksin diyor. Ben mi? Evet. Bir de ben kankam sen bir şeyler yesen iyi olacak <laughs> bence. Ben Cengiz Han öyle. Şamanla çok takılmıyor yani. Hani. Şaman ona demiş ama hani ben o Cengiz Han ölümsüzlüğü istiyormuş. Demiş nasıl ölümsüz olabilirim? Şamanın verdiği tavsiyeye bak. Bol bol seks yaparsan birçok kadınla çok daha uzun yaşarsın. Ölümsüzlüğün formülü böyle olabilir. Okey. Cengiz Han'a da helal olsun. Bak Cengiz Han kaç yaşında ölmüş? Bak. Kaç yıl yaşamış? Doğumu bilinmiyor. Pardon. Kaç yıl yaşamış Cengiz Han? 62'den 227'ye. Yani 38 desen buradan koy. 63 yıl. 65 yıl. Evet. 65 yıl yaşamış adam ve şamanın bu dediğini de yapmış. Yani tuttuğunu indirmiş aşağı. Hatta şey diyor hani günümüz insanların her 1000 kişiden biri Cengiz Han'ın torunu falan derler. Yani o kadar kadınla birlikte olmuş. Belki sadece kadın da olmayabilir, bilmiyorum. Şaman daşak geçtiyse olabilir. Ya kadınları çok denedin. Acaba Ya şaman. Ne bileyim abi hani ömrün çok uzamadı gibi geldi. Ben acaba ne bileyim. Oğlum ne diyorsun lan? <laughs> Şaman da şey... Şamana da şey diyebilir. Yani şamanın da kelle koltukta abi. En ufak bir şeyde sıçabilirsin. Yani 65 yıl yaşamış bu kadar kadınla. Yani frengiden nasıl gitmedin? Bel soğukluğu, klamidya, HPV. Yani bir ton cinsel enfeksiyon nasıl ölmedin oğlum? Demek ki bir korunma yöntemi bulmuş. Nedir? Sucuk şeyi. <laughs> Bağırsağı. O dönemin prezervatifi odur herhalde değil mi? Sucuk bağırsağı. Ay o da hiçbir şey hissettirmez ki. Çorap mı? Ne çorabı oğlum ya? 1160'tan bahsediyoruz. Ne çorabı lan? Ne çorabı ya? <laughs> Ay, ay. Güzel ama bir de müzikleri de çok keyifli değil mi hani? Ne anlıyorlarsa ondan. Biri demiyor mu acaba oğlum? Böğürmeyin lan, bir şeyler söyleyin. Çok güzel, çok etkileyici ama. Throat song. Gırtlak müziği. Abi sen bir albüm yaptım. Düşünsene, o dönemde bir Moğol olsan ve albüm yapsan hani amına koyayım yeni albümü kanka, yeni albümde çok hit parçalar var. Dinleteyim mi? Dinlet. Kanka tanıdık geldi. Bunu biri yaptı sanki. <laughs> Şeyinkine çok benziyor. Temuçin'e benziyor ya bu. <laughs> Amına koyayım herkes aynı. Herkes değişik. Ya da düşünsene mesela bunu. Bunu seven bir doktor olsa ya amına koyayım. Çok iyi bir kalp cerrahı, kardiyologsun. Onlar ameliyatta falan müzik dinliyor biliyorsunuz değil mi bu arada? Bilmiyorum demeyin bana. Ameliyatta müzik dinlendiğini falan biliyorsunuz değil mi? Bilmiyorsunuz mu lan? Ha tabii biz yatınca duymuyoruz biz. Bizi yatırıyorlar sonra doktor diyor ki play. Let değil ve let işte. <laughs> Öyle değil. <laughs> Tabii o öyle değil amına koyayım. Yani müzik dinliyor derken hani adamlar işte bak doktorların işte bu da bir yetenek oğlum. Ameliyathanede müzik dinleyebilirsin. Ama şimdi sen ben niye doktor olamıyoruz? Çünkü biz oynamak isteriz, eşlik etmek isteriz. Anladın mı? Sen orada onu yapamazsın. Hani orada açık kalp ameliyatı yapıyorsun. O kalbin zarını kaldı. Hepsi böyle yani mikroskobik işler yani böyle. Ama orada hani arkada mesela Uzi seviyorsun. Yani şey yapamazsın. Dinleyebilirsin ama şu olmaz hani. İşte şarkıyı böyle keserken bunu al yeni gönder. Hı, kardeşim helikopter. Pot pot. Ya, böyle bir şey yapamam. <laughs> <laughs> Ama bu değil amına koyayım. Mevzu onu yaparken ona eşlik etmeyeceksin. Bunu keserken hani şu olabilir belki hani. Sen makinasın makina. Ben. Bu kadar. Çok zevksiz ama ne yapacaksın işte. Ama öyle de komik olur. Değil mi? Düşünsene doktorun yanlışlıkla öyle. <laughs> Elinde mesela diyelim ki böbrek var amına koyayım. Bir an gaza gelip. <laughs> Of ya. Efsane olur öyle bir şey de.
Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new